Filistinli kızımızdan Cumhurbaşkanımıza mektup.
Sizi yeryüzündeki her mazlum Müslümana merhametli bir baba olarak tanıdım. Sizden daha iyi bir başkan göremedik. Sevgili dedem. Filistinli kız çocuğu Ulvan şunları söyledi. Sizleri çok seviyoruz ve savaş sırasında yanımızda durduğunuz için çok minnettarız. Ayrıca Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Gazze ve halkına olan insani destekleri için teşekkür ediyorum. Savaş sırasında ve sonrasında bizimle birlikte durdu. Savaş sırasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a mesaj yazdığını ancak nasıl ulaştıracağını bilemediği için söz konusu mesajları hala yanında saklı tuttuğunu aktardı.